Manisa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı olarak İzmir Yakaköy'de valilik tarafından gelmemiz istendi. Biz de hemen ekiplerimizle 13 aracımızla çıkarak ilk müdahaleye başladık. Hem İzmir İtfaiyesi'ne yardım ettik hem de İzmir Bölge Orman Müdürlüğü'ne yardım ettik. Aynı zamanda Kentses dediğimizin tankerleri de sonradan gelerek su takviyelerinde bulundular. Hem dozerimiz hem kepçelerimiz sahada. Arkadaşlarımız da yanan ve yanacak evlere müdahalede bulunarak hem yanma söndürmelerini çalıştık hem de diğer yakındaki çevredeki evleri yanmasını engelledik. Aynı zamanda burada küçük baş hayvanlar vardı, tavuklar vardı. Onları da arkadaşlarımızla kurtardık. Yangın sahada büyük bir şekildeydi. İzmir İtfaiyesi ile beraber koordineli bir şekilde çalışarak bütün evleri kurtardık diyebiliriz.
Abi! Abi!
Sen bin bak. Bu evin çatısı dur. Bu evin çatısı dur. Dışarılara dışarılara.
Hayır, kapıyı böyle verecek. Sol köşeden açacak işte. Öbür araba. Öbür araba. Gel. Kaç oradan kaç. Müdür. Gel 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 yürü yürü yürü. Yukarı yukarı. Asla asla güzel. Abi onu çıktılar. Onu çıktılar. İbo gel abi. Oğlum bu taraftan gel. Beni dinlesen oraya açtım. Gel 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 gel. Al.
Mehmet abi yakalayın onu.
Türkiye Komutan Merkez.